Arabanın arkasına yatarım. Tararım. Tank değil topla. Gelirsin tüfekle. Gelsin ben de götümün fotosunu D C atacağım demiş.
Geldi.
Belki bugün değil ama o götü alacağım. Bir dolar verdi kanka. Bu ne kanka?
Çağrı bir oyuna girsen belki otuzluk yer vardır. Hemen girelim alalım oradan bıçak kasamızı.
üç aydır bir siktiğimin zannetsin sola almadın. Allah belanı versin, şimdi gireceğim oyuna, zannet bir sol alıp çıkacağım, alt F dört atacağım şimdi. altmış bir dolar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz doları hunharca dört yüz dolar yaptıktan sonra e, bazı dünyevi unsurlara kendi e, irademizin kurbanı olduk diyelim aslında. Anladın mı? Ama yenik düştük, evet. Yenik düştük. yüz doları bedavaydı Allah'tan. Kader olaraktan tabii ki. Ee, ama nefsimize yenildik. Aynen öyle. Nefsimize yenik düştük arkadaşlar. Ee, dediğim gibi buraya elinizdeki son parayı atmayın. Veya işte ilgilisi hastası varsa H drop yazarak yüzde on beş bonusunu alabilir. Onun haricinde yüz dolar attık. Bak olmuyor. Olmayınca olmuyor hocam. Teşekkürler. H drop.
Bitti mi? Battık mı?
Battık Mami.
Ya en sevdiğim şarkıyı şimdi verdim ama.
Hadi kara dedeler.
E ben senin için bir kasa açayım o zaman. Dur. Zarf açayım sana.
E, olur. Bir şey açalım.
Zarf açayım.
Ne?
Şu kara dedeleri bulaştırmasan Valorant oynardık ne güzel amına koyayım. Veya LoL oynardık.
LOL mü?
LoL mü? Evet geliyor, hazır mısın? Mami sana geliyor bu.
Biraz geç geliyor. Bakıyorum.
Ya da bana gelsin bu. Aç deyince açacağım.
Tamam diyeceğim, bekle. Aç.
Oy.
Oy.
Ne o amına koyayım? Bir dal çıktı ya. Bu da Winston çıktı bir dal amına koyayım.
Çok iyi lan.
Sikeyim ya.
Kısa günün kârı diyebiliriz arkadaşlar.
Ya nasıl kısa iki paket para harcadım ben, bir dal çıktı ya.
H-drop kodumuz. H-drop.
Ya şöyle bir video bulamadınız, kitlenelim amına koyayım. Gidelim illaki korku oyunu oynayalım diyorsunuz şu anda.
Hadi hadi kara dedeler.
Korku değil abi. Araştırma oyunu ya.
Ya araştırma oyunu mu?
Evet. Olayı çözmeye çalışıyoruz.
Lütfen, çok korkuyorum. Ben yalnız yaşayan bir erkekim. Seksi bedenimle yat, yalnız yatağıma yattığım zaman soğuk yatağın soğuk tarafını gidiyorum bazen böyle çıplak bedenimle.
Işık. Ambiyans yapalım.
Attım abi bir video kitlemelik.
Nasıl?
Bir video attım kitlemelik.
Ne diyorsun ya?
Ama oyuna speedrun attıktan sonra.
Tamam dur hadi girelim.
Nuri ya.
Tamam dur hadi girelim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Tamam. Bugün kısa yayın yapacaktım. Bu buna lan böyle direkt oyun geldi.
Çağrı, sarı ışığı biraz kısar mısın arkadaki?
<clears throat> Yayını kapa istiyorsan kanka, D C yayını.
Tependeki. Oyunu verir misin sana zahmet?
Oy, oyun müziklerine bak.
Ortama bak amına.
Direkt böyle mi başladı oyun?
He vallahi böyle başladı direkt.
Bu galiba altına sıçmalık bir oyun.
Şu sola ha, girelim oraya.
Kimse var mı? Aa kara dedeler. Discord'dan saçma sapan efekt vermenize gerek yok.
Yok vallahi vermiyoruz.
Işığı kapattım. Ananı sik... He. Tamam. Pelinler buradaydı. Kaseti falan takıyorlardı. Spoiler gibi olmasın. Televizyonu açamadılar orada da. Tabii fişi takılı değil, ondan açamadılar onlar da. Oyun korkunç değilmiş tam bu arada. Tasarımsal anlamda yani.
Şu kaseti elip alıp eline bakamıyor mu ya?
Tamam lan Erzurum V iki bu galiba Avrupa bize özenmiş.
Göktürk elli T L göndermiş. Bu galiba altına sıçmalık bir oyun demiş. Tamam lan Erzurum V iki bu galiba. Avrupa bize özenmiş diyor.
Mustafa bugün bana kamera verdi. Akşam köyde gezenlere ve herhangi şüpheli şeyleri çekmemi istedi. Çok iyi biriydi. Bir hafta durduktan sonra gitti. Kardeşi burada yokmuş. Bana kamerasını verip giderken gazeteci olduğunu söyledi. Eğer istediği şeyi yaparsan bana para verecek. Ne güzel oldu. Kameram oldu hem de bana para verecek. Okuldakilere de havamı atarım. Kaseti
Aha.
kapı kilitlendi. Batarya aldım.
O bulduğu anahtar o açılmayan kapının anahtarı herhalde.
Inventory'inde kas, e, kaset vardı kanka.
Tamam, o kaset işte oraya koyduk ya.
Tuvaletteydim ya, pardon.
Nasıl kullanıyoruz bunu?
Aha.
Babacım kaldım amına kodum yerinde ya.
Bir de o kaset çalan yanına inventory açıp kaset üstüne gelsen çağrı tak di- diyebilir belki.
Play'e bastırmıyor ki abi. Play'e bastırmıyor. Inventory'yi de açtıramıyor.
<laughs> Mokoko yazıyor.
Aha.
El fenerine eklendi kanka.
Abi deliği tutturman lazım, senin yaşta zor oluyor galiba.
Abi deliği mi tutturmam lazım?
Amacımız rahatsız vermek değil, çalıp çırpmak değil, dokunup kırmak değil. Allah'ın selamıyla geldik, oynayıp gideceğiz. Deyip de denedim mi?
Aleykümselam Timuçin abi.
Buradaydım lan zaten.
İbranice biliyor musun abi?
Timuçin abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Aha tak.
Bismillah.
Bismillah.
Televizyon açık mı lan şu an?
Aha. Play tuşuna bassana soldan.
İleri sardır.
Bunlar işlemiyor ki abi.
Ha. Okudun mu günlüğü, diyarı? İçinde belki bir şey yazıyordur.
Allah Allah, bu ne hepsi oymuş lan böyle. Bana para ver. Bana para ver.
Kanka herhalde o inventory'nin mekaniği var ya.
Mekaniği varsa bilemiyorum.
Bir de burada pili kullan diyorlar ya. Ha. El fenerini atıyor.
Aha.
Ne oldu lan?
Kara Dede geldi.
Kara dede?
Bu jump scare'di. Oyundaki jump scare bu herhalde.
<laughs> Bug'a girdi. <laughs>
<laughs> Ulan halının üstünde bir şey mi vardı sanki?
Ha.
Kara dede! Allah'ım!
Aa.
Aa!
O ne oluyor lan?
<laughs> Aa.
Bu ne lan?
Samer!
Benim oğlum bu. <laughs>
Ananı.
Oğlum bu nasıl oyun amına koyayım?
Twitch'un abi takım elbisesi iyi mi adamın?
Güzel kardeş.
Silendir her gün amına koyayım.
Kaliteli mi abi? A kalite mi?
A kalite kardeş. Anahtar diğer tarafta kaldı.
Almadım anahtarı.
Oğlum tu-
Kim bu ne lan, manyak manyak hareketler yapıyorsunuz oğlum.
Dur dur. Işık var.
Aa, halka.
Alt F dört çekiyorum şu anda.
Işık var. Dur dur. Hayır hayır dur dur.
Halka halka halka. Drink.
Yok oğlum bir şey yok. Oy cehenneme geldik.
Harry Potter. Demek buradaydın seni it serseri. <laughs> Harry. Öleceksin Harry. Çocuklar, size anlatmam gereken bir şey var.
Nedir?
İnanmayacaksınız. İsmi lazım olmayan serseri piç kurusunun beynini okuyabiliyorum sanki. Sanki onun bir sonraki hamlesinin ne olacağını biliyorum. Dumbledore'a zarar verecek.
Wow.
<laughs>
<laughs> Ya bir önüne baksana ya.
O neydi ki önüme baktığımda? Neydi ki o?
Ayı kapanı.
Nasıl ay kapanı ya bu?
<laughs> Onlara basmadan gideceksin.
Saçma sapan bir kapanmış.
Bu oyunu yapan çocuk acaba köşeye bir yere şey yazmış mıdır? Öğrenciyim falan diye.
Öğrenciymiş abi bu arada.
Öğrenci miymiş harbiden?
Evet.
Vakitsizlikten bu kadar olmuş demek ki.
I'm Göktürk. yirmi beş lira göndermiş. Samanyolu Kanal yedi yasaklanan reklam demiş. Teşekkür ederim Göktürk'cüm.
Abi eleştireceğine sen de yap.
Serhat on birinci Eleştireceksin abi, oturdum Kastamonu yap. Kastamonu bin dokuz yüz doksan sekiz.
<laughs>
<laughs>
Aha Tofaş mı lan o?
Kastamonu iki bin yirmi biri yapar abim benim.
Aha Google'un arabası.
Aa Gugu.
Harbi Tofaş ha.
Aman diyeyim kapana basma. Kapana basma.
Kapana basarsan piç kurusuyum bundan sonra. Bundan sonra kapana basan piçtir.
Biraz zor bir oyun. Bak burası tehlikeli he. Genişten al.
Fall Guys gibi işte.
Aman diyeyim.
<laughs> Aman.
Aha arabam. O ne lan bu Murat yüz yirmi dört mü?
Dede. Come on. Open the door.
Kesin arka kapısı vardır buranın, arka kapısı vardır.
Anahtar e- envanterde diyor.
Envanterde yok diyor.
Ha.
Open the door.
Karşıda da bir ev var.
Güzel oyun by the way. Tuvalet mi lan bu?
Evet.
Bunu niye dışarı evin içine koysalarmış?
Köy.
Aha.
Meşale.
Michael
Bir şekilde girme, girmemiz lazım buraya.
Michael fuck me please.
Camı kırabiliyor musun Çağrı meşaleyi? Daha deminki camı. Bu değil de diğeri. Aha.
E burada anahtar varmış ya.
Araştırma oyunu demiştim abi sana.
Bayağı ara...
Ah.
Allah Allah.
Heh, orası iyi.
Ha, puzzle var bak.
Nerede ya?
Mum, mumları bir yere koymalıyım dedi.
Bu kapı arkasında kaldı.
Çakmak var mı ya? Çakmak lazım bize. Aha. Kilit aç, sol tık.
Anahtar oturmuyor diyor lan. Başka odanın anahtarı.
Şu çekmeceyi açabiliyor mu o çekmeceleri?
Allah Allah. İşte şimdi sıçtılar.
Her birine bir mum koyacaksın.
Üç mum var kanka.
E dört tane var.
Birinde meşale.
Dede bir dur ya.
De- dede gençleşmiş.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pili şey bitecek lan çakmak.
Pili mi?
Yakma. Aynen.
Oğlum mumları buraya ne alaka koydunuz lan?
Öyle diyor, çekmeceye koymam lazım diyor.
Ne bileyim abi, fantazi olsun ya.
<laughs>
Yakarım ha bu evi.
Bir de o mutfağın altındaki çekmeceye baksana Çağrı, onlar açılıyor mu? Ha burada da var.
Ha, buraya koyacaksın işte mumları lan.
Bir dakika. Üç tane var mı bundan?
Aldığın anahtarlardan diğeri başka evin herhalde. Bir de o eve git istersen.
Yok yok. İşimiz bu.
Dede!
İşimiz bu evde.
Dede! Dede! Bir şey söyleyeyim mi? Bana bir atak geldi kanka şu anda. Atak geliyor. Şiş atağı geldi şu an kanka. Hemen şişimi yapıp geliyorum. Bekleyin. Hemen geliyorum.
Tamam.
Ara dediler olayı.
Gugu var mı hikayen?
Ben biraz Timuçin abiyle sohbet etmek istiyorum.
Ay, ay.
Timuçin abi, şimdi otuz senedir takım elbise içinde çalışıyorsun değil mi?
Yes.
Niye dikkat etmeliyiz abi takım elbise alırken? Yani insanların mezuniyeti oluyor. Akrabasının düğünü oluyor. Alıyorlar. Hangisini alalım abi?
Ne gibi kardeşim? Hangisi derken? Beğendiğini alacaksın.
Bir sürü marka var. Bir sürü marka var abi. Yani biri iki milyar, biri beş yüz lira.
Beğendiğini alacaksın kardeşim.
Değer mi iki milyara?
Varsa paran değer.
Ne oluyor yani onu alınca iki binliği? Daha mı şık duruyor?
<laughs> İşte sen beğendiysen daha şık durma ihtimali var.
Şimdi akşam akşam bana satış yaptırma, kendine iki bin lira kitlettirme.
Timuçin abi ben de bir soru sorabilir miyim sana?
Ya sen takım elbise alacağın zaman yanıma gel be Gugu be.
Ama şimdi burada insanlar var.
Beraber bakalım kardeşim.
Tamam. Sen bana yardım eder, insanlar da bilgilensin.
İnsanlar da bilgilensin.
Timuçin abi.
İnsanlar da be- insanlar da benim yanıma gelsin.
Mesela bu sene <laughs> bu sene modası ne abi mesela? Çizgili takım mı?
Çizgili takım her zaman modadır kardeşim. İtalyan mafya.
Peki abi ince kravat mı takmamız lazım? İnce.
Genç adam ince takar. Efendim kavun sen bir şey dedin az önce ama.
Ha abi ben bir soru soracağım sana.
Yeah.
Mesir macunu mu Çin topu mu abi?
Çin topu kardeşim.
Eyvallah abi.
Topu forever.
Abi bak Nuri sormuş. B D S M.
B D S M demiş. Ya kardeşim ben karşıyım ya sadomaso falan. Ben klasik adamım.
Abi Kayseri'de bir tane kargocu B D S M yapıyormuş Kayseri'de, gördün mü abi?
Düz, düz sevişiyorum ben.
Kimmiş lan o kargocu?
yüz lira veriyormuş bir tane arkadaş. Tencere imalatçısı.
Kanka Allah aşkına bir şey söyleyeyim mi? Bak boyuna bir alt F dört atalım hocam. Tamam mı?
Ben, ben bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten.
Ha, normal muhabbet edelim. Oyun tamam güzel, hastasına bir oyun. Güzel değil, beğenmedim oyunu tabii ki de. Yani e, bu
Yer oyun.
proje falansa diye diyorum. Hani bir öğrencinin elinden çıkmış bir proje ise de hani hevesini de kırmayalım. Çok bize hitap etmedi.
Ama olmamış abi ya. Eksik yani.
Bize hitap etmedi. Eee
Nova Prospekt gibi girdin içeriye amına koyayım. <laughs> Yarım kaldık.
Alt F dört yazdın diye Alt F dört çekmedim kanka. Onu da söyleyeyim yani. Sen chat'e Alt F dört yazman bir şey ifade etmiyor bu tarz durumlarda. Mesela Welcome to the Game'in ortamı mesela
Gerilim.
harbiden gerilim ortamı yani. Harbiden keyifli bir gerilim, gerilim ortamıydı yani.
Yok ya bu,
Yok mu oynaman?
bu biraz sıkıcı olmuş.
Bilmem ne modu vardı ya.
O modu yok abi.
Welcome.
Bugün değil abi o ya.
Hadi balon patlatalım.
Balon patlatma değil de onun biz de, de- diğerini o da çok uzun sürüyor ya o da.
Evet. Girelim mi?
Ona başka bir gece girelim bence.
Or must die.
O zaman food truck.